Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok farklı bir lastik modeli yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İlmeklerimizi aldık arkadaşlar. Oldukça farklı ve değişik bir lastik modeli. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi bir ilmeği ördük, bıraktık, tekrar ördük. Bir ilmeği ördük, bıraktık, ilmeği sol şişe alıp tekrar ördük. Bir ördük, sol şişe aldık ve tekrar ördük. Bir ilmeği ördük arkadaşlar. Sol şişe aldık, tekrar ördük, ördük. Sıra sonuna kadar ilk sıramız bu şekilde. Bunu e, yeleklerde, bebe yeleklerinde çok güzel durur. Hazır görünümlü olur arkadaşlar. Güzel yakışır. Özellikle ben hani bebek örgülerine uygun olur. Yetişkin e, hırkalara değil de bluzlara güzel olur. Hırkalarda biraz ince durabilir. Yani tabii siz ne amaçla kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Herhangi bir esneme vesaire yapmaz bu model arkadaşlar.
Şimdi ben sıra sonuna kadar yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet, ilk sıramız bu şekilde bitti. Şimdi ikinci sıramızdayız. İlk ilmeğimizi aldık. İpimizi öne alıyoruz arkadaşlar. bir, iki ilmek, bir, iki ilmek birden örüyoruz. Bakın arkadaşlar, şu bir ilmeği bıraktık. Şunu tekrar sol şişimize aldık. Ve buradan da tekrar iki ilmek birden ördük. Yine ilk ilmeği bıraktık. Tekrar iki ilmek birden bir ilmeği bırakıyoruz. bir, bir, iki ilmek birden ördük. İlk ilmeği bıraktık. iki ilmeği birlikte örüyoruz. İlk ilmeği bırakıyoruz. İkinci ilmekle tekrar örüyoruz. iki ilmek, iki ilmek, iki ilmek. Bakın arkadaşlar, modelin arka yüzü bu taraf, ön yüzü bu taraf. Pardon.
Sıra sonuna kadar bu şekilde lastiğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, lastiğimiz bu şekilde. Üstüne hangi modeli uygulamak isterseniz uygulayın. Şimdi ben bir sıra daha öreceğim. Düz bir şekilde, ters de olabilir. O zaman yani bu lastiği yaptıktan sonra üzerine istediğiniz modeli uygulayın arkadaşlar. Örnek olsun diye bir sıra örelim. Evet, modelimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde lastiğimizde herhangi bir esneme falan olmuyor. Çok güzel, rahat örgüde kullanılabilir. Özellikle bebeklerin e, hırkalarının kol manşetlerinde falan çok harika durur arkadaşlar. Yapan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Videomu e, likelayıp kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar, sevgiler.